Merhaba arkadaşlar, Meschemy Kimya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle kimya ve elektrik konusuna devam edeceğiz. Bugünkü alt başlığımız aktiflik. Aktiflikle ilgili tüm detaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Konuyla ilgili PDF'i aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oradan indirip benimle beraber takip edebilirsiniz. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Aktiflik ne demektir? Önce bundan bahsedelim. Bir atom veya iyonun elektron alma ya da verme eğiliminin ölçütüne biz aktiflik diyoruz. Aktifliği biz metalik aktiflik ve ametalik aktiflik olarak ikiye ayırıyoruz. Daha sonra biz bunu yükseltgenme pil potansiyeli, indirgenme pil potansiyeli şeklinde de söyleyeceğiz arkadaşlar. Önce metalik aktiflikle başlayalım. Bir metalin elektron verme eğilimine biz metalik aktiflik diyoruz arkadaşlar. Bir metal element halindeyken elektron verme eğilimi kendisinden daha küçük bir metal iyonu ile tepkime verir arkadaşlar. Ve bu sırada ne oluyor biliyor musunuz? O metal elektron veriyor. Karşı taraftaki ondan daha pasif olduğu için o da o elektronu alıyor. Kendisi yükseltgenirken karşıdakini ne yapıyor? İndirgiyor arkadaşlar. İşte böyle metallere biz aktif metal diyoruz arkadaşlar. Elektron verme eğilimi büyük olan metaller daha aktiftir. Ve elektron verme eğilimi büyük olan metal element halindeyken elektron verme eğilimi küçük olan iyonun yerine geçebiliyor arkadaşlar. Birazdan örneklerde zaten söyleyeceğim bunu. Yükseltgenen metal aktiftir. Ya da diğer ifadeyle yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal aktiftir. Bu ifadelerin hepsi aktif metale çıkıyor arkadaşlar. Element halindeki bir metali pasif iyon bulunan bir metal çözeltisine daldırdığımızda aktif olan metal çözeltideki pasif olan iyonun yerine geçer. O zaman metal aşınır ve çözünür diyoruz arkadaşlar. Yani katı halden çözeltiye geçerken katyona dönüşüyor arkadaşlar. Bunlar aktif metalin özellikleridir. Ametalik aktiflik ne demektir? Genel olarak elektron alma eğilimi olarak ifade edilmektedir ametalik aktiflik. Elektron alma eğilimi büyük olan ametal daha aktiftir. Onlar çünkü indirgenmeyi seviyor. Ametallerin öyle bir özelliği vardır çünkü. İndirgenen ametal aktiftir. İndirgenme potansiyeli büyük olan ametal aktiftir diyoruz arkadaşlar. Bunu hatırlarsanız periyodik tablo konusunda görmüştük arkadaşlar. Metalik aktiflik, ametalik aktiflik diye. Demiştik ki 7A grubuna doğru giderken ametalik aktiflik artar. Aynı grupta çap azaldıkça ametalik aktiflik artar diyorduk. Orada soy gazlar yok. Soy gazlar ametalik aktiflik göstermiyor tabii ki. 1A grubuna doğru giderken de metalik aktiflik artmaktadır. Ve aynı grupta aşağı doğru gittikçe çap artar. Çap artınca elektron daha kolay verilir. Bundan dolayı yine metalik aktiflik artar diyoruz. Bu yönlerde de metalik aktiflik artmaktadır arkadaşlar. Örneğin çinko metali bakır metalinden aktiftir. Böyle bir bilgi verildi diyelim. Şimdi bu bilgiyi yorumlayalım arkadaşlar. Yükseltgenme eğilimi çinko büyük bakır demektir. Çünkü metalik aktifliği büyükse yükseltgenmek istiyordur. O zaman yükseltgenme eğilimi daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. İndirgenme eğilimi de tam tersi olması lazım. Yükseltgenme eğilimi çinkonun büyükse indirgenme eğilimi o zaman kimin büyük olacaktır arkadaşlar? Bakırın büyük olacaktır. Ama metalik haldeki bakırın değil, iyon halindeki bakırın. Burada da şunu söylüyoruz işte. İndirgenme eğilimi bakır artı 2 iyonunun çinkodan daha büyük olacaktır.
Peki bu ne demek? Şöyle açıklayayım arkadaşlar. İki tane madde varsa redokstan hatırlayın. Elementin birisi yükseltgeniyorsa diğeri onun verdiği elektronları aldığı için ne olmak zorunda? İndirgenmek zorunda. Çinkonun yükseltgenme eğilimi daha büyük. Yükseltgenme eğilimi büyük olduğu için elektron vermek isteyecek. Onun verdiği elektronları çözeltideki bakır artı 2 iyonları alacak. Bakır artı 2'nin de indirgenme eğilimi büyük olduğu için ne yapacak o? İndirgenecek arkadaşlar. Böylelikle çinko aşınacak. Bakır da ne olacak? Element halinde dibe çökecek arkadaşlar. Tepkime bu şekilde olur. Çinko bakır artı 2 tepkimesinden ne olacak? Çinko artı 2 bakır katısı oluşacak. Yani çinko çözünürken bakır ne olacak? Dibe çökmüş olacak. Şimdi bakın bu tepkimede neleri yorumlayabiliriz? Çinkodan yapılmış bir kaba bakır artı 2 çözeltisi koyarsak ne olur? Çinko bakırdan aktif olduğu için ne yapacak? Çinko bakırın yerine geçecek. O zaman ne olacak? Çinko çözünürken bakır dibe çökmeye başlayacak. Bir süre sonra o çinko kap aşınmaya başlayacak. Yani böyle bir kabın içerisinde bakır çözeltisini saklamak çok mantıklı olmayacaktır. Neden? Çünkü kap çözünüyor. Bir süre sonra delinecek arkadaşlar. O zaman ne diyebiliriz? Çinko kabında bakır artı 2 çözeltisi saklanmaz diyebiliriz. Bir de ne diyor?
نعاود نعاود diyor.
Bakır artı 2 bulunan çözeltiye çinko çubuk daldırılırsa aşınır diyor. Evet, çünkü çinko metali bakır artı 2'den aktif ya. Ne olacak? Çinko yükseltgenirken verdiği elektronları bakır alacak. Böylelikle çinko aşınacak. Yine dibe ne olacak? Bakır çökmüş olacak. Şimdi buraya dikkat ediyoruz. Çinko bakırdan aktifti değil mi? Yani metalik haldeki, element halindeki çinko çözeltideki bakırın yerine geçebilir. Ama tam tersi mümkün değildir arkadaşlar. Yani bakır metali çinko artı 2 çözeltisinin yerine geçemez. Neden? Çünkü çinko zaten yükseltgenme eğilimi büyük değil mi? Zaten yükseltgenmiş, artı 2'ye çıkmış. O zaman bakır metalini buraya daldırdığımızda çinkonun yerine geçemez ki. En başta söyledik çünkü çinko bakırdan aktiftir dedik. Bu bilgi var elimizde. O yüzden arkadaşlar aktif olan metalin çözeltisine pasif olan metali daldırdığınızda burada tepkime olmayacaktır. Yani şunu söyleyebiliriz. Bakırdan yapılmış bir kabın içerisinde çinko artı 2 çözeltisini saklayabilirsiniz. Çünkü bakır çinkonun yerine geçemeyecek. O yüzden tepkime gerçekleşmeyecek. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. Çinko artı 2 bulunan bir çözeltiye bakır çubuk daldırırsak herhangi bir aşınma gözlenmeyecek. Çünkü bakır çinkonun yerine geçememektedir. Önemli not, buraya dikkat edelim. Aktif olan metal çözeltideki pasif olan iyonun yerine geçer. Ama pasif olan metal çözeltideki aktif iyonun yerine geçemez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Bakalım. Ne diyor? X artı 2 artı Y tepkime gerçekleşmiş. Y artı 2 X oluşmuş. 2Z artı iyonu artı T tepkime sonucunda 2Z artı T artı 2 oluşmuş. 3'te ne diyor? X artı T artı 2'den ne oluşmuş? X artı 2 artı T oluşmuş. Tepkimelere dikkatlice bakın. İlk tepkimeden başlıyor. Element halinde olan hangisi? Y. Şimdi bak ne olmuş? Y, Y artı 2'ye dönüşmüş tepkime sonucunda. Yani yükseltgenmiş arkadaşlar. X artı 2 ne olmuş? X'e İndirgenmiş. O zaman Y yükseltgenmek istiyor. X de indirgeniyor. Y metali X'ten aktif değil midir arkadaşlar? Bunu söyleyebiliriz. Devam ediyorum. İkinci tepkimede ne var? Z artı iyonu ve T tepkimesinden Z ve T artı 2 oluşmuş. T, T artı 2'ye dönüşüyor. Dikkat ettiniz mi? T, T artı 2'ye dönüşüyor. O zaman T yükseltgeniyor. Z'ye bakın. Z artıdan Z'ye indirgeniyor. Yani element halindeki T yükseltgenirken Z indirgeniyor. T, Z'nin yerine geçmiyor mu? Çünkü T yükseltgenirken Z indirgeniyor. O zaman T, Z'den aktif bir metaldir diyebilirsiniz. İkinciyi de bulduk. T, Z'den aktif. Devam ediyorum. X artı T artı 2'den ne oluşmuş? X artı 2 artı T. Yani X, X artı 2'ye yükseltgenmiş, T artı 2 de T'ye indirgenmiş. O zaman burada ne görüyoruz? X, T'den aktiftir. Çünkü X yükseltgenirken T indirgeniyor. Sırayla söyleyelim. X T'den aktif. T Z'den aktif. Şimdi ne oldu bak? X aktif T, T aktif Z. Buraya kadar tamam. İlk tepkimede de Y X'ten aktifti. O zaman Y en aktif. Y X'ten aktif. X T'den aktif. T de Z'den aktif. İşte böyle bir sıralama oluştu arkadaşlar. Burada da çözümü açıklamışım. Bakın ne diyoruz? İşte birinci tepkimede Y çözeltideki X'in yerine geçtiği için Y X'ten aktif. İkinci tepkimede ne diyor arkadaşlar? T Z'nin yerine geçtiği için T Z'den aktif. Üçüncü tepkimede ise X T artı 2'nin yerine geçtiği için ne oldu? X T'den aktif. Sıralamamız Y, X, T, Z şeklinde olacaktır arkadaşlar. Bir başka örneğimiz var. Bu örneğimizde de ne oluyor arkadaşlar? Bakın 3 tane kap vermiş. X, Y, Z metallerinin aktiflik sırasını vermiş bana. Y, Z'den aktifmiş, Z de X'ten aktifmiş. O zaman bu ne demektir? Y metal halindeyken X ve Z'nin çözeltilerine daldırılırsa tepkime gerçekleşecektir. Aşınacaktır. Z metali X çözeltisine daldırılırsa aşınacaktır. Ama Z metali Y çözeltisine daldırılırsa aşınmayacaktır. Çünkü Z Y'den pasif değil mi arkadaşlar? X metali en pasif metal olduğu için Y ve Z çözeltilerine daldırılırsa ne olacaktır? Tepkime gerçekleşmeyecektir. Çünkü en pasif bu değil mi? Diğerlerinin yerine geçemez. Ne demiştik? Element halindeki aktif metal çözeltideki pasif metalin yerine geçebilir demiştik. Ne diyor soruda? Buna göre hangi kaplarda aşınma olur diye soruyor. X metali en pasif metal. Ne var orada? Y çözeltisi var. X element halindeki X en pasif metalse çözeltideki aktif metalin yerine geçemez. Birincide aşınma yok. Devam ediyorum. Y metalinden yapılmış kabım var. Z çözeltisi var. Y Z'den aktif mi? Evet. Metalik haldeki Y çözeltideki Z'nin yerine geçer. Çünkü aktif olan metal çözeltideki pasifin yerine geçiyordu. 2'de aşınma var. 3'e bakalım. Z'den yapılmış kap var. İçeride X çözeltisi var. Z X'ten aktif değil mi? Evet. O zaman metalik haldeki Z çözeltideki X'in yerine geçebilecektir. Bu kapta da aşınma olacaktır. Yani Y ve Z kaplarında aşınma vardır. X kabında aşınma yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Burada da tepkime olarak göstermişim. Aktif olan metal çözeltideki pasif olan iyonun yerine geçer demiştik. X pasif metali Y çözeltisiyle tepkimeye girmeyecektir. Çünkü Y X'ten aktiftir. Burada tepkime yok. İkincisinde Y Z'den aktif olduğu için Y yükseltgenecek, Z de indirgenmek zorunda kalacak. O yüzden burada aşınma olacak, tepkime var. Üçüncüde ise Z X'ten aktif olduğu için Z yükseltgenecek. X de o sırada indirgenmek zorunda olduğu için redoks tepkimelerinden hatırlayın. O yüzden bu kapta da aşınma olacaktır arkadaşlar. Bir başka örneğimiz var. Uzun bir örnek, değişik bir örnek. Bakalım nasıl bir şey sormuş. KLM metalleri hidrojen bromür çözeltisinde çözünürken N metali çözünmüyor diyor. Burada arkadaşlar hidrojen bromürdeki iyon önemli. Birazdan söyleyeceğim. L katısı M artı çözeltisi tepkimesi kendiliğinden gerçekleşiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? O zaman L yükseltgeniyor, M indirgeniyor demek. Sorularda bunu göreceksiniz. Kendiliğinden gerçekleşiyor. Bu ifadeyi gördüğünüzde tepkime gerçekleşiyor demektir. Yani L M'nin yerine geçiyor demektir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. K artı M artı iyonu tepkimesi kendiliğinden gerçekleşmiyor diyor. Ha, o zaman bu tepkime gerçekleşmiyorsa K M'nin yerine geçemiyordur. O zaman bu ne anlama geliyor? M K'den aktif demektir. Çünkü K M'den aktif olsaydı tepkime gerçekleşecekti. Burada tepkime yok. Diyor ki buna göre K, L, M, N'nin yükseltgenme eğilimlerini kıyaslayın. Yani metalik aktifliklerini kıyaslayın diye soruyor. Burada ilk maddeyle başlayalım. HBr ile tepkime veriyormuş 3 tanesi ama N tepkime vermiyormuş. Şimdi bakınız arkadaşlar. HBr çözeltisinde artı yüklü iyon hangisi? H artı iyonu değil mi? Oradaki katyonumuz artı yüklü iyonumuz H artı iyonu. K, L ve M tepkime gerçekleştiriyor. Yani çözünüyor. K, L ve M hidrojenden aktif demektir. Tepkime gerçekleşiyor çünkü. N ise tepkime gerçekleştirmiyor. O zaman N hidrojenden de pasiftir. Şunu unutmayın arkadaşlar. Metallerin çoğu hidrojenden aktiftir. Hidrojenden pasif olan bilmemiz gereken 5 tane metal vardır. Aslında bunu daha önceden biliyorsunuz. Asit baz tuz konusunda da söylemiştim. Soy metaller demiştim. Cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna. Yani bakır, civa, gümüş, platin, altın arkadaşlar. Bunlar hidrojenden pasif olduğu için ne oluyordu? HCl, HBr çözeltisiyle tepkime vermiyordu. İşte tepkime vermemesinin sebebi hidrojenden pasif olmalarıydı arkadaşlar. O yüzden de burada N metali en pasif metaldir diye söyleyebiliriz. Çünkü hidrojenle bile tepkimeye girmiyor. KLM metali N'den aktif. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci tepkimeye bakalım. L artı M artı tepkimesi gerçekleşiyordu kendiliğinden. O zaman L M'den aktiftir. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü kendiliğinden gerçekleşiyor. Bir sonraki tepkime ise kendiliğinden gerçekleşmiyor. Yani M K'den aktiftir. O zaman sıralamayı bulduk. En aktif L, sonra M, sonra K, en pasif de N oldu arkadaşlar. Tamam mıdır? Hemen çözümü de açıklayalım size. Bakın diyor ki KLM metalleri hidrojen bromürle tepkimeye giriyorsa bu metaller hidrojenden aktiftir. N metali tepkimeye girmediği için pasiftir. L, M tepkimesini yazmış. Kendiliğinden gerçekleşiyorsa L M'den aktiftir demiş. K M tepkimesi kendiliğinden gerçekleşmiyorsa bunda da M K'den aktiftir demiş. Bu durumda aktiflik sıramızda işte neydi? Demin söyledik. L, M, K, N şeklinde olacaktır arkadaşlar. Geldik yükseltgenme ve indirgenme yarı pil potansiyellerine. Aslında bunu nasıl bulmuşlardır? Bir tarafa hidrojen koyup diğer tarafa başka metali yerleştirerek piller gerçekleştiriyorlar. Hidrojenin pil potansiyeli 0 kabul ediliyor arkadaşlar. O yüzden çıkan değer doğrudan o diğer metalin yükseltgenme ya da indirgenme potansiyeli oluyor. Böyle bir bulma şekli gerçekleştirmişler arkadaşlar. İndirgenme ve yükseltgenme pil potansiyellerine bakarak biz bir metalin aktif ya da pasif olduğuna karar verebiliriz. Yükseltgenme pil potansiyelini E yük şeklinde yazabilirler ya da E0 yük. İndirgenme yarı pil potansiyelini ise E0 ind şeklinde söyleyebilirler. Görebilirsiniz bu şekilde sorularda. Veya parantez içine yükseltgenme indirgenme şeklinde de gösterebilirler. X, X artı veya işte ne bileyim X artı X, hani yükseltgenme indirgenme. Böyle parantez içinde de gösterebilirler. Örneklerle zaten zaman içerisinde bunları anlatacağım. Şimdi bakın yükseltgenme pil potansiyelleri mesela çinko, çinko artı 2'ye dönüşmüş, 2 elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş. Neymiş yükseltgenme pil potansiyeli? Artı 0,76 volt. Alüminyumun yükseltgenme pil potansiyeli var. Bakın nereden anladım yükseltgenme olduğunu? Al 0'dan Al artı 3'e gitmiş. 3 elektron vermiş. Neymiş bunun değeri de arkadaşlar? Artı 1,66. Üçüncüye bakın. Bakır, bakır artı 2 olmuş. 2 elektron vermiş. Eksi 0,34. Eksi. Demek ki hidrojenden pasif değil mi? Hidrojeninkini 0 kabul ettiğimize göre eksi çıktığına göre hidrojenden pasif olduğunu gösteriyor. Burada sakın şu yanılgıya düşmeyin. Çok elektron vermiş, o yüzden yükseltgenme potansiyeli büyük. Aa işte az elektron vermiş, yükseltgenme potansiyeli o yüzden küçük. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Her elementinki bu şekilde değişkendir. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Soruda verilecektir zaten bunlar. Verildiğinde kıyaslama yapacaksınız. Yükseltgenme pil potansiyelleri böyleyse ters çevirdiğimizde indirgenme olmayacak mı? O zaman E değerleri de işaret değiştirecek arkadaşlar. Bakın burada da başka örnekler vermişim. Gümüş artı 1, bir elektron almış, gümüşe dönüşmüş yani indirgenmiş. Neymiş bakın? Artı 0,80 volt. İndirgenmeyi sanki seviyor gibi. İkinciye bakalım. Bakır artı 2, artı 2 elektron bakır. İndirgendi. Değere bakın. Artı 0,34 volt. Alüminyum artı 3, 3 elektron aldı. Ne yaptı? Alüminyuma dönüştü. Eksi 1,66 volt. Bu demek ki indirgenmeyi çok sevmiyor gibi düşünebilirsiniz. Eksi onu çok sevmediğini ifade eder. Şimdi bu nerede işime yarayacak? Sevsin sevmesin bana ne diyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar pil tepkimelerinde pilleri anlatırken kullanacağız. Lazım olacak arkadaşlar. Şimdiden aklınızda ufak bir fikir oluşsun diye bunu söylüyorum arkadaşlar. Az önce söylemiştim zaten. Bir tepkimeyi ters çevirirsek E değerinin işareti değişir. Sonradan bunu anlatacağım ama o zaman geldiğinde bir daha söyleyeceğim. Bir tepkimeyi, bir pil tepkimesini isterseniz 1 milyonla çarpın. E değerinin sayısal değeri değişmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani çinko, çinko artı 2'ye dönüştü. 2 elektron verdi. 0,76 idi. Ben bunu 2 çinko, 2 çinko artı 2'ye dönüştü. 4 elektron verdi şeklinde yazsam, yani 2 ile çarpsam orası 2 Katına çıkmıyor arkadaşlar. Yine 0,76'dır. Yani sadece ters çevirdiğimizde işaret değişiyor. O kadar. Bu konuda bu önemlidir. Bilmeniz lazım. Size sorularda bunları kıyaslatacak. Hangisi aktif metaldir, hangisi pasif metaldir diye kıyaslatacak. Aklınızda şöyle olsun. Yükseltgenme pil potansiyeli ya da yükseltgenme ifadesi zaten metalik aktiflikte söylediğimiz bir şeydi. Metaller yükseltgenmek istiyordu. Yükseltgenme pil potansiyellerini verirse arkadaşlar hepsine bakarız. Sayısal değeri büyük olan aktif metaldir. Sayısal değeri küçük olan pasif metaldir arkadaşlar. Eğer hepsi indirgenme yarı tepkimesi şeklinde verildiyse, metaller yükseltgenmek istemiyor mu arkadaşlar? Eğer size indirgenme tepkimesi şeklinde verdiyse hemen onun yükseltgenme değerini düşünün. Yani indirgenme tepkimesindeki değeri eksi 1,66 değil mi? Siz onun yükseltgenmedeki değerini düşünün. Ne olur? Artı 1,66. Ya da hepsini indirgenme şeklinde verdiyse o zaman en küçük olan en aktif metal olacaktır. Yükseltgenmeyi en çok seven olacaktır. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bakın tepkimelere ne vermiş bize? Nikel, nikel artı 2'ye dönüşmüş. 2 elektron vermiş. E değeri artı 0,25 volt. Gümüş, gümüş artı 1'e dönüşmüş. 1 elektron vermiş. Bu da yükseltgenme. E değeri kaç? Eksi 0,80 volt. Lityum, lityum artı 1'e dönüşmüş. 1 elektron vermiş. Bunun değeri de artı 3,05 volt. Üçü de yükseltgenme tepkimesi değil mi? O zaman bu 3 metalin aktifliğini çok rahat bir şekilde karşılaştırabilirsiniz. En aktif hangisi olacaktır? 3,05 ile en büyük değere sahip olan lityum olacaktır. Sonra kim olacaktır? 0,25 ile nikel olacaktır. En küçük kim olacaktır burada? Eksi 0,80 ile gümüş olacaktır arkadaşlar. Mesela başka bir örnek verelim. Burada bakın çinko artı 2, 2 elektron almış, çinkoya dönüşmüş. İndirgenmiş. Değeri kaç? İndirgenme pil potansiyeli eksi 0,76. Alüminyum artı 3, 3 elektron almış, alüminyuma dönüşmüş, indirgenmiş. Değerine bakın eksi 1,66 volt. Üçüncüye bakın bakır artı 2, 2 elektron almış, bakıra dönüşmüş ve artı 0,34 volt çıkmış. Hepsi indirgenme tepkimesi dikkat ettiyseniz. Metalik aktiflik yükseltgenmeye göre bakılıyordu. İster aklınızdan hemen ters çevirin değerleri. Hepsini yükseltgenmeymiş gibi düşünün. Ne olur o zaman? Artı 0,76, artı 1,66, eksi 0,34 olur. Hemen böyle de düşünebilirsiniz. Ya da hepsi indirgenme ise en küçük olan, değeri en küçük olan metal en aktif metal olacaktır. Yani alüminyum en büyük, sonra çinko, sonra da bakır olacaktır arkadaşlar. Hatırlarsanız söylemiştik hani yükseltgen, indirgen böyle ifadeler kullanmıştık hatırlarsanız. En kuvvetli indirgen demek yükseltgenmeyi en çok seven demektir. O zaman en aktif metal olur arkadaşlar. Yükseltgenmeyi çok seviyorsa aktif metal demektir. En kuvvetli yükseltgen demek indirgenmeyi en çok seviyordur. O da en pasif metal anlamına gelir arkadaşlar. Element halinde yani yükü sıfır halde bulunan metaller her zaman yükseltgenmek yani elektron verme özelliğine sahiptir. Element halindeki metaller indirgenmez. Yani indirgense çünkü eksi değerli kalacak. Metal eksi değerli kalır mı? Almaz. O yüzden arkadaşlar buna dikkat etmeniz lazım. Element halindeki metal yükseltgenmek isteyecektir her zaman ama yanındaki daha fazla istiyorsa önce o yükseltgenecektir arkadaşlar. Bir metal hidrojenden aktif ise asitlerle tepkimeye girer ve H2 gazı açığa çıkarır. Eğer hidrojenden aktif değilse H2 gazı çıkaramaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada da bunu söylüyorum işte. Bir metal Hidrojenden pasifse asit çözeltisiyle tepkimeye girmez. Girse bile H2 gazı açığa çıkaramaz. Çünkü hidrojenden pasif olduğuna göre hidrojenin yerine geçemeyecek, hidrojeni indirgeyemeyecek, yani H2 olarak çıkaramayacak. Aktif metal artı asit, metal katyonu artı H2. Evet, bu tepkime gerçekleşir. Ama pasif metallerimiz var. Neydi onlar? Az önce söylemiştim. Bakır, civa, gümüş, platin, altın. Bunlar HCl, HBr gibi asitlerle tepkimeye girmez. Çünkü bu metaller hidrojenden pasiftir. Bundan dolayı hidrojenin yerine geçemeyeceği için tepkime gerçekleşmez. Şu aklınıza gelebilir. Ya hocam siz bize şunu söylememiş miydiniz? Yarı soy metaller HNO3 ve H2SO4 ile tepkimeye giriyordu. Orada NO2 gazı çıkıyordu, SO2 gazı çıkıyordu. O ne oluyor o zaman? Orada tepkime yok mu? Var ama hidrojen yok işin içinde. Bak şimdi onu da söyleyeceğim. Yarı soy metaller HNO3 ve H2SO4 ile tepkimeye girer. Bunlar kuvvetli oksiasitlerdir. Tepkimeye girer ama H2 gazı çıkaramaz. Bak bakır artı H2SO4 tepkime sonucunda bakır 2 sülfat, SO2 gazı ve H2O çıktı dikkat ettiysen. Burada tepkime kimle kimin arasında oluyordu? Hatırlarsan redoksta bunun örneğini vermiştim. Bakırla kükürt arasında oluyor. Bakır yükseltgeniyor, kükürt indirgeniyor. Hidrojen var mı işin içinde? Hayır. Burada bakır kükürtten aktiftir. Hidrojenden değil arkadaşlar. Yani bu tepkimenin gerçekleşmesi bakırın hidrojenden aktif olduğu anlamına gelmemektedir. İkinciye bakın. Civa artı H2SO4 yine aynı şekilde. Burada da civa kükürtten aktif olduğu için tepkime gerçekleşiyor. Gümüş de mesela HNO3 ile tepkimeye girmiş. Derişik olanla tepkimeye girdiğinde bakın NO2 gazı çıkıyordu. Seyreltik olanla tepkimeye girdiğinde NO gazı çıkıyordu. İşte arkadaşlar burada da gümüşün HNO3 ile tepkimeye girmesinin sebebi gümüşün hidrojenden aktif olması değildir. Gümüşün azottan aktif olmasıdır. Çünkü burada gümüşle azot arasında gerçekleşiyor tepkime. Sonuncuda da bakırla HNO3 tepkimesinde de aynı durum söz konusudur. Burada bakır azottan aktif olduğu için bu tepkime gerçekleşiyor. Tam soy metaller yani altın ve platin HNO3 ve H2SO4 ile de tepkimeye girmiyor. Yani bu aktiflik de yok. Çok pasif metaller. Burada da daha önceden asit baz tuz konusunda vermiştim ama burada yine veriyorum. Bakın bakır, civa, gümüş HNO3 ile tepkimeye girerse derişik olduğunda NO2 gazı, seyreltik olduğunda NO gazı. H2SO4'ün derişiğiyle tepkimeye giriyorlardı. SO2 gazı çıkıyordu. Hocam seyreltik, onunla tepkime yok arkadaşlar. Amfoter metaller vardı. Neydi bunlar? Çinko, krom, alüminyum, kalay ve kurşun arkadaşlar. Bunlar da hem asit hem bazlarla tepkimeye giriyorlardı. Derişik asit ve bazlarla tepkimeye girebilen metallerdi bunlar. Bakın çinko artı NaOH tepkime sonucunda ne oldu? Na2ZnO2 artı H2. H2 çıktı, gördünüz mü? O zaman çinko hidrojenden aktiftir. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü çinko yükseltgeniyor, hidrojen indirgeniyor. Alüminyum artı NaOH bu tepkime sonucunda ne oluyor? Na3 AlO3 artı 3 bölü 2 H2. Gördünüz mü? 3 bölü 2 H2. H2 çıktı mı? O zaman alüminyum H2'den aktiftir diyebilirsiniz. Alkali metallerse su ile patlama şeklinde tepkime verir. Yani sodyum öyle aktif bir metaldir ki soğuk suya attığında bile güm diye tepkimeye girecektir arkadaşlar. Geldik örneğimize. Örneğimizde ne diyor? Bakın H2O'nun içerisine potasyum metalini daldırmış. İkincisinde HCl'nin içerisine gümüş metalini daldırmış. Üçüncüsünde çinkoyu nereye daldırmış? NaOH çözeltisine daldırmış. Diyor ki hangi kaplardaki metaller aşınır diye soruyor. Şimdi birinci kapta potasyum var. Potasyum 1A grubu metalidir. Çok aktif bir metaldir. Suyla bile patlayarak tepkimeye girmektedir. O yüzden birinci kapta ne olacaktır? Potasyum metali aşınacaktır arkadaşlar. İkinci kapta gümüş var. Yarı soy metaldi. HCl, HBr ile tepkimeye girmiyordu arkadaşlar. Ya H2SO4 olacak ya da HNO3 olacaktı. O yüzden ikinci kapta gümüş aşınmayacaktır. Çünkü gümüş hidrojenden pasif. Üçüncüde ise çinko var. Amfoter metal. Kuvvetli bazlarla da tepkimeye giriyordu. Kuvvetli asitlerle de tepkimeye giriyordu. Bakınız NaOH kuvvetli baz çözeltisi ne olacaktır? Çinko ile sodyum hidroksit tepkimeye girecektir. Yani burada da çinko aşınmış olacaktır. Hangi kaplarda aşınma oldu o zaman? 1 ve 3'te aşınma oldu diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aktiflik konusunu burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konuda dikkat ettiyseniz bazı ezber noktaları var. Sorularda buraları kaçırmamak için birazcık tekrar etmenizi, hatta mümkünse evde bazı yerleri yazmanızı istiyorum. Bu soy metalleri, amfoter metalleri falan kimin kimle tepkimeye girdiğini sağa sola yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Lazım olacak. Bunları ezberlemeye çalışın. Konuyla ilgili çok soru çözmeyi unutmayın. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.